Maç boyu sadece ara ara ışığa bak.
Bakarsın kırmızı yanıyorsa baş.
Kırmızı yanıyorsa tamam, kayıtta. Tüm maçı kaydederiz. Sonra yükleriz. İki güne izleriz.
Tamam oğlum.
Vay vay vay, hareketlere bak hareketlere.
<laughs>
Fark güzel.
Ne?
Fark gelmiyor, ben onu anlamadım.
Ben alamadım.
Abi bir kişi eksik değil mi şu anda?
Lan.
Geldi herhalde sizin eleman ha? Ha yok, o Davut. Davutmuş.
Kale.
Ama sen Mehmet'i, sen Mehmet, Mehmet'i, Mehmet'i tut. Kalede var onların Galatasaray'da.
Hı hı.
Onu tuttum hiçbir şey yapamaz onlar. En iyi adamları o.
O kaleci değil mi abi de o?
Kaleci öbürü.
Ha, iki tane varmış. Kale tamam.
Sana ağırlığına yapıştın mı hiçbir şey yapamaz onlar. Çok iyi ama.
Nasıl oynuyorlar abi karşıdakiler?
O en iyileri o, gerisi balon. balon. Bunların hepsi patates. En iyi adam o. Ben onlarla oynadım. Onların takımında oynadım. Sizin yani Tunçların takımına karşı. Perişan ettik bunları da. Sizin takım iyi aslında ama çocuklar bireysel oynuyor, bireysel oynuyorlar.
Ben şeyim abi. Ben zaten forvet oynuyorum. Beni görürsen abi ben araya kaçıyorum. Araya giderim abi. Pas atarsan kontrol bitiririm.
O eksiyiz değil mi?
Bir kişi eksik, Vefa yok.
O mani ya.
Vefa nerede? Vefa yok.
Ben ışığa bakıyorum.
Eyvallah.
Sen dönme. <laughs> Sen kal.
Ya. <laughs>
Değil.
Yok.
Vefa nerede oğlum?
Geldi geldi. Oğuz gelecek hemen.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Arayamıyorum, oda kilitli.
Kanka Ali ara ya.
Kanka oda kilitli, oda.
Vefa'nın numarası biliyorsan ben arayayım dedim. Vefa ekleyeyim hadi.
Arayamıyorum. Oda kilitli, arayamıyorum.
Telefon şurada benim. Ha Vefa ekli.
Oğlum bunlar da nefret edemiyor ya. Nasıl vaktinde olamıyor biliyorsunuz ama ya.
Oo.
Arkadaşınıza ulaşabilecek misiniz? Yoksa bir arkadaş var.
Kap
Son dakika gelip bize stoper oynadı iki üç kere.
Nasıl?
Kadir diye.
ya biz çocuk kesin gelir de bir tane geç geldi. Olmazsa girsin yani.
Anahtar nerede ya?
Saymayız ya, başları saymayız.
Tamam tamam.
Isınmak için top çeviririz.
Ya sayabiliriz abi.
Yok ya, öyle bir şey yok.
Sıkıntı olmaz abi ya.
Yok yok, başları saymayız.
Ay, ayıp eden biz olduk bir tık Allah.
Allah belanı versin. Oo.
Oğlum bu adam bisikletle gelmiyor bir de üstüne ya.
Kaldır. Bisikletle geliyor da.
Nasıl bu kadar yavaş geldi?
Bence gelmeyebilir, bilmiyorum.
Oğlum gelmeyebilir. Son on dakika gelmeyebilirse zaten dediğim
Ya bana bir şey demedi.
Çağdaş'ı çağıracağım. E, arkadaş gelene kadar on dakika Çağdaş.
tamam.
İnşallah gelir.
Nasıl?
Geliyor muyum?
İnşallah gelir. Çağdaş abi.
Alican bir koy bakayım bir şut.
Teknik kanka.
Harbi mi?
Evet.
O zaman niye oynasın daha iyi kanka o zaman. Oğlunu katlettiğim babası geliyor buraya.
Ne oldu lan? Abi vallahi bu vurdu. Oğlum sen harbi ayıp ettin ha. Çocuğa ne yaptın amına koyayım ya?
Bunu sıkmam lazım biraz ya.
Vallahi ben de ayıp ettim.
Koşarken kayıyor. <laughs> Sıktım mı biraz?
Kayar o. O zaten büyük ihtimalle yeri göstermeyecek yani.
Ha?
Yeri göstermeyeceğini sanmıyorum yani. Yerleri yüksek yani. Nasıl desem? Bu gerçek YouTuber'lardaki kamera gibi değil ama.
Yok ya. Çağdaş geliyor. Sizin arkadaş gelecek mi bilmiyorum. Gelmeyecek de ona göre hemen size açıklama yaparım.
Gelsin abi gelsin.
Nasıl oynuyoruz? Bir de onu şey yapalım adamı. Ben ortada oynasam olur mu şurada?
Ha?
Baş bağladı.
He? Nasıl oynuyor?
Efendim abi. Abi. Oğlum kaç tane kanat var ya?
Ben ileride forvet oynarım ben.
Var. İki orta saha var. Bir tane de kanat var.
Ben ortada oynarım.
Tamam abi geç orta. Ben stoper oynarım.
Ya ben de gelirim ya. Defansa yardım ederim. Sıkıntı değil. Ama ileride, ileride durmam. Öyle söyleyeyim. Şuralar.
Tamam.
Yani yerimi kaybettim.
Rica ederim. Ama benim kondisyon yeterse ben de gelirim.
Ya bak.
Sen de forvet. Vefa yok <laughs> yani sorun orada.
Ha nerede ya?
İyi başlayalım o zaman.
Yapacak bir şey yok.
Kanat adam o kadar mı oynuyor? Yine sabır oynuyordu.
Efendim abi? Bir kişi eksik bizden.
Yapma doğru.
Ya abi sağ zaten birader. Çok koşmaya gerek yok burada. Top çeviririz.
Ne?
Ne bileyim ben ya. Tam on dakika oynayacağım işte. Gelecek gelene kadar oynayayım. Geldi mi?
Yok.
Hoş geldin. Kadir geliyor beyler.
Tamam eyvallah abi.
Bununla mı oynuyoruz? Bu iyi gibi sanki. Bu mu daha iyi?
Öbürü daha mı iyi? Abi başlayalım mı?
Hadi beyler başlayalım. Hadi. Neden vurdu oğlum adam?
O, o topla oynayalım abi, o top daha iyi. Ben başlıyorum. üç, altı, yedi.
Hadi hadi. İlk forma hadi.
üç, altı.
Ortaya doğru, kenara değil.
Ha, başlayayım mı?
Hadi başlayalım. Haydi.
Abi ben yere gideceğim mi bu? İçine mi?
Forma.
Kanka forma gol önemli değil.
Takarız diye. Onur.
Tamam abi.
Hislerini alalım ilk golün sahibi.
Maçı bitirdi tamam. Bunun maçı bitirdi.
Ya şey doksanlarda sakatlık pozisyonu olursa.
Bip golü için ne düşünüyorsun?
Rahattı ya. Çok erken geldi.
Gol olacağını hissettin mi?
Yani muhtemelen dört beş tane atar.
Tamam sağ olasın. Ha giydireceğim ya. Adama takacağım kamerayı.
Ben kendim giyerdim abi, şey yapmana gerek yok. Eldiven çıkarmana gerek yok. Şöyle mi?
Gol attınız mı gol sevinci yapın. Kameraya koşun. Muhabbet edin.
<laughs>
Bravo beyler, bravo.
Aa o biraz abartı olmadı mı? <laughs> Gol attıktan sonra gol sevinci yapın diyor da abi.
Şöyle mi yapacağız sana koşu?
Ben de abi, daha öyle yapacakmışız. Ayrıca gol atınca gol sevinci yapacakmışız.
Vallahi. Vallahi mı?
Aferin Gökhan.
Dikkat.
İki daha iki adım daha attı.
İşte. Lan.
Yanında.
Lan topu kıramadım. Basamadım ya. Lan. Berkay oynayacak tamam, ters oynuyor. Ters var ters.
Aferin. Bravo. Gel bravo. Devam et, devam et.
İyi sever. Plase.
Abi. Abi.
Sen de abi. Sakin güzel yerleş. Emin kay sola. Davut in sağa. Önünde Emin. Emin önünde. Üç numara bak. Sen de. Bravo. Hadi. Haydi vurun lan hızlı.
Aa.
Bravo bravo. Bravo.
Abi koşu göstermeden atıyorsunuz ya. Ah.
Ben var, orta var.
Sakin ol, ne yapıyorsun? Şu an çok sinirlendim, oynayamıyorum.
Oğlum gelsene hemen şuraya, yanındayız. Onur pas Onur, pas Onur, haydi. Çok iyi be.
Kadir rakiptesin.
Ama harikasın be.
Bir bir. Bir sıfır.
Harikasın.
Beyler Kadir geldi.
Yelek verin bir tane.
Tamam bak. İşte. Kanka biraz daha can ya. Kanka.
Sağ ol, teşekkürler başkan.
Başla abi.
Haydi bakalım. Orta. Hadi bak. Gelen çok oldu.
Çok güzel. Mücadele güzel.
Bravo Davut.
Git abi, git abi, git abi. Hadi.
Bas bas.
Hadi.
Furkan, Furkan. Ama bak iki kişi burada var.
Kaçtı bak adam sağdan.
Onur var yanında, hadi gel.
Bravo. Aferin kale, çok güzel.
Kaç. Tamam ya biriniz arkada yoksa ben koşacağım.
Bravo Mehmet.
Bravo.
Al rakip sağda. Hadi açıl açıl açıl.
Ne? Geldim geldim geldim.
Oğlum bırak arayı kesek onu.
Helal be. Ben ortam yapacağım ya. Yok abi sen gel. Davutlu.
Gökhan senin dışarı bakmaktan. Bırakmadı ki karı kız keser.
Geldi. Geldi.
Bravo Ayşe abi. Topuk. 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 Helal. Bravo Emir.
Helal.
Helal olsun. Çok iyisin Emir.
Yürü gel.
Geldim Sakin.
bak. Yap gel. Bravo.
Helal olsun Emir.
Olacak.
Bravo kale.
Adam sıcak.
Hadi hadi hadi.
Bravo. Kale var, kale var.
Bravo. Bravo.
Hadi hadi hadi.
Helal olsun be.
Kim kullanacak?
Kullanacağım ama gel. Gel
Yo vuracak varsa vursun ya. Gel gel abi.
Bravo abi. Beraber.
Hadi öyle. Güzel güzel bravo. Bir.
Sen de şuraya atar.
Güzel toplu da ışıktan topu görmedim.
Mehmet. Düşme. Tamam. Allah gel lan.
Gel.
Ama arkaya atsa ben arkandaydım.
Ali Ali alo.
Hadi Berkaç.
Vur oğlum.
Helal be. Doğru zaman doğru yer.
İndir indir. Bravo. Bravo Davut. Helal.
Kale kale.
Bravo Davut.
Kale çıksana çıkar direkt vur ya. Ya olmana gerek yok.
Bunu aladım bak buraya.
Yukarıdan gelince sen de.
Sen de sakin.
Ama ters boş lan. Ama başta gösterdim ya, gitseydin.
Yakın oynarsak daha rahat.
Of of.
Haydi berabere. Geldi. Bırakma, bırakma. Saldır, saldır. Hadi. Solun boş. Solun boş.
Abi geldi.
Bas, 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 bas. Savunma ikiliye döndü. İkilerde kaldı.
Hey.
Evet. Sen de al, bravo. Hemen Emir. Kötü attım ama gitti. Abi olmaz.
Abi
Tamam.
Dön geri, dön geri.
Kötü tercih.
Canım var.
Allah arkada Emir.
Canım var abi.
Yap bunu.
Bak be.
Gel gel bravo.
Evet.
Bravo bravo.
Ara ara ara. Bravo Davut.
Arkaya gelme.
Helal olsun be. Helal olsun be.
Basit basit. Hadi beyler top bizde kalsın biraz da pas. Hadi.
Emin'in arkası.
Emin adamın, Emin adamın.
Çizgiye paralel ya da acele etme. Harika.
Hadi Davut abi. Arkaya. Kale kale.
Abi ah. Bir şey var mı abi?
Tavanın mı geldi?
Tavan geldi.
İyi misin?
Sorun yok abi.
Lan topu ne ya? Hareket güzel beyler, çok güzel ya. Çok güzel.
Adamım harikasınız gel.
Güzel güzel.
Gel dön dön dön.
Ayağım acıyor biraz.
Haydi kontra.
Abi geldi. Pas aldım.
Baştan çıktım az önce.
Çok iyi be yap. Helal helal. Bravo. Oraya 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 oraya. Geldi arkanda. Bravo. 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 Aferin burada.
Hadi biraz daha sık az oyna hadi. Gel gibi.
Geldi. Öyle. Oh! Çok iyi. Ya bizden yan haydi.
Çabuk. Çok iyi be. Bunu da iyi be.
Ya abi git. Ya.
Öldür onu artık.
Rahat ol, rahat. Aslanım be, kumar oynuyor. Kaç abi araya?
Sakin sakin.
Ha bir daha. Yok artık.
Oh. Abi pes istemeye gelmiyorsunuz ki ben kime atayım ya?
Kale.
Ha?
Oynasan tekle Furkan'ı.
Adam var oğlum, yanında adam var önünde ama.
Bravo. Temiz. Aferin, bravo.
Helal be Davut.
Durma.
Gel abi. Gel. Gel.
Hadi, hadi bakalım. Bak topa.
Hadi be.
İşte bu. Hadi.
Var.
Güzel güzel. Sakin sakin. Şimdi beş kişi girersin sahayı. Kapanır o. Güzel güzel.
Acele etme, acele etme.
Hadi beyler bir sıfır stop.
Vur oğlum.
Vuralım.
Fark et. üç iki abi şu anda. üç iki öndesin.
iki iki. bir sıfır.
Güzel güzel bravo. Bas. Bravo bravo çıkamadım.
Kale, kale, kale. Aferin be, bravo.
Aferin.
Bırakma.
Vur vur vur. Hadi Fatih haydi.
Dön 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 dön. Üç
Vur kanka yeter.
Beyler top yap, bize gaz çevirelim topu.
Fatih oyun kaç kaç Fatih?
Hadi yok.
Tamam tamam abi tamam.
Tamam beraberiz.
Fark yok, sıfır.
Yeniden başlayalım.